23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Evet, 19 Nisan itibariyle Güneş Boğa burcuna geçiş yapıyor ve 23 Nisan'da da harika bir yeni ay gerçekleşiyor. Uranüs'le kavuşum halindeyken Güneş ve Ay bu yeni ay gerçekleşiyor. Her ne kadar 3 derecelik bir orb var ise de bu çok normal. Yine de sürprizler beklemeliyiz hayatımızla ilgili. Özellikle mali konularda bol bol sürpriz beklemeliyiz. Uranüs'ün Satürn'e bir sert açısı var. Uzun zamandır var ve bu yasaklara karşı çıkmakla bağlantılı bir sert açı. Yine tetiklenecek yeni ayda ama bu tür şeyler aynı zamanda hayatınızı yenilemenizi de sağlayacak. Bir yandan mali konularda yenilikler yapmak zorunda hissedeceksiniz ve eminim başaracaksınız. Bir yandan benimsediğiniz insanlarla ilgili bir yenilik sizi bekliyor olacak. Hemen akabinde 24 Nisan'da Ay ile Mars arasında bir sert açı var. Yine aynı Boğa ve Kova burçları da tetiklenen bir sert açı. Bu sert açıyla öfke kontrolü biraz zor olabilir. Baş kaldırılar da artabilir. Öfkenizi o gün özellikle korumakta fayda var. Çünkü mali kayıplara neden olabilir çok öfkeli çıkışlar. 25 Nisan'da güzel bir açı var. Jüpiter-Plüton kavuşumu biliyorsunuz, başından beri anlatıyorum. Toplu ölümlerle bağlantılı ve bu kavuşum Ay'a üçgen açıyı yapacak 25 Nisan günü. Biraz daha artık çözüme doğru yaklaştığımızı hissedeceğiz. Biraz daha gevşemeye, rahatlamaya başlayacağız. Bir yandan da aynı gün Plüton retro hareketine başlıyor. Biliyorsunuz gezegenler, Güneş ve Ay hariç ki onlar ışıktır, retro yapabilirler. Yani geri gidebilirler. Aslında dünyadan bakılınca bir göz yanılsamasıdır. Hızları değişkendir. Hız yavaşladığında biz dünyadan baktığımızda geri gidiyormuş gibi görürüz. <clears throat> İşte bu dönemler astrolojik olarak onların güç kaybettiği dönemler. Yani Plüton'un biz ölümlerle bağlantılı olduğunu biliyoruz ve retro zamanında işte ölü sayısındaki azalmalar, kayıp sayısındaki azalmalar, belki <clears throat> aynı zamanda Oğlak Burcu'nda olduğu için yönetimsel değişikliklerde de bir takım azalmalar gözlemlenecektir. <clears throat> 26 Nisan'da Güneş ile Uranüs arasında bir kavuşum açısı gerçekleşiyor. Aslında bu açıyı biz en başında 19 Nisan'a itibaren görüyoruz ama zirve yaptığı zaman 26 Nisan.
Esas sürprizleri, gerçek anlamdaki değişiklikleri, yenilikleri, bir anda aklımıza gelen fikirleri de 26 Nisan'da tam olarak bulmuş ve hayata geçirmiş olacağız. Evet, şimdi biraz da burç burç anlatmak istiyorum. Plüton Retrosu hangi burca ne getirecek? 23 Nisan'da gerçekleşen yeni ay ve 26 Nisan'da zirve yapan Güneş-Uranüs kavuşumu hangi burca ne getirecek? Güneş ile Satürn arasındaki bu kare açı, sert açı hangi alanlarda dikkatli olmamızı sağlayacak? İşte bundan bahsedeceğim şimdi. Sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar için mali konularla ilgili bir canlanma, bir hareketlilik başlıyor. Bir yandan da bir yenilik yapılacağı kesin. Artık evde oturmak veya bir takım şeylerin değişmesini beklemek yerine durumu, pozisyonunu değiştirmeyi düşüneceksiniz ve bunu başaracaksınız özellikle bu hafta. Çünkü kariyer alanında Plüton'da artık retrosu var. Artık yöneticilerinizden gelen o baskı biraz daha ortadan kalkıyor. Biraz daha hafifliyorsunuz. Dikkat etmeniz gereken şey arkadaşlarınızla para alışverişi veya onlarla birbirinizi desteklerken aşırı özgüvenli davranışlar sizin için yanıltıcı olabilir. Çok önemli dersler almanızı sağlayacak bir takım problemlere de neden olabilir. O yüzden bu hafta dostlarla ilişkili, bağlantılı bir takım problemleri çözme yoluna gitmek yerine kendi mali konularınızdaki problemlere odaklanmanızda fayda var. Onlardan ne destek bekleyin ne de destek vermeye çabalayın sevgili koçlar. Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar için görünüşünüzle, kişisel stilinizle ilgili envai çeşit değişiklik yapabilirsiniz. Çok da sürpriz olacak, büyük sürpriz olacak etrafınızdaki insanlara. Yöneticilerle ilgili bir derdiniz yoksa bile bu kez hafiften bir baskı hissetmeye başlayacaksınız. Özellikle bütün hafta boyunca Güneş burcunuzdan geçerken Satürn ile yapacağı o sert açı otoritelerin üstünüzdeki baskısı olarak size yansıyacak. Orada çok aykırı olmamanızda fayda var. Onun yerine verilen dersler, verilen öneriler neyse o doğrultuda ilerlemenizde fayda var sevgili boğalar. Yeni ayda yine görünüşünüzle ilgili bir yenilik yapılacak. Belki evlilik gibi bir durum içine girebilirsiniz. Yani bir evlilik teklifi yapabilirsiniz ya da alabilirsiniz. Hayat biçiminizi değiştirecek önemli bir yenilik sizi bekleyecek. Plüton Retrosu dış ticaret alanında, eğitim alanında ve aynı zamanda uzun yolculuklar alanında. Bütün bu alanlarda bir takım kısıtlamalar içindeyseniz ve Yolunuzun açılması için beklentileriniz varsa evet 25 Nisan'dan itibaren yolunuzun açılacağını söyleyebiliriz. Hatta daha öncesinde de haberi size ulaşabilir. Sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar, kişisel gelişimle ilgili önemli bir haftadasınız. Bu anlamda yenilik yapacaksınız. İç dünyanızı değiştirecek yeni bilgilere ulaşacaksınız. Belki bir bilinçaltı temizliği, belki yeni bir spiritüel teknik deneyeceksiniz. Her ne yapacaksanız oldukça işinize yarayacak. Uzaklarla bağlantılı işleri ertelemekte fayda var. Eğer eğitimle, kariyerle ilgili bir takım planlarınız, projeleriniz varsa ya da seyahat etmeyi düşünüyorsunuz. Belki yurt dışına taşınma arifesindeydiniz. Bütün bunları şimdilik ertelemekte fayda var. Bu sorunları Mayıs ayında çok daha kolay çözeceksiniz. 25 Nisan'dan itibaren de parayla ilgili üstünüzdeki stres, ödeme zorluğu varsa bu tür şeyler ya da yatırımlarla ilgili problemler, yatırımları iyi değerlendirememekle ilgili problemleriniz varsa onları da çözeceksiniz. Sevgili yengeçler ve yükselen burcu yengeç olanlar, arkadaşlık alanınıza geçen güneş artık ilişkilerinizi canlandıracak. Bir araya gelmeniz gerekmiyor ama önemli olan ruhların birbirini hissetmesi diyeceksiniz. Bir noktada sezgilerinizin artık durmaya başladığını fark edebilirsiniz. Bu anlamda dikkatli olun. Eğer sezgileriniz size yanlış sinyal veriyorsa akılcı davranmakta, sezgisel değil, akıl yoluyla hareket etmekte fayda var. 23 Nisan'daki yeni ay hayatınıza tabii ki yeni arkadaşlar, yeni dostlar getirecek. Sosyal medyadan da olabilir. Çalışıyorsanız, işe gidiyorsanız, herhangi bir yerde sürpriz bir şekilde tanışacağınız insanlar da hayatınıza iyi dostlar olarak dahil olacak. Hatta birbirinizi bir aile gibi benimseyeceğinizi de söyleyebilirim. 25 Nisan'da Plüton Retrosu artık evlilik ve ortaklık, yakınlarla ilişki alanınızda gerçekleşiyor ve uzun zamandır sizi yoran, baskı yapan, yakınlarınızın sağlığıyla ilgili endişelenmenizi sağlayan veya ayrılmak veya evlenmek gibi dertlerinizin üstünde hissettiğiniz o baskı artık ortadan kalkıyor. Biraz daha rahat hareket edeceksiniz. Biraz daha şanslı olduğunuzu fark edeceksiniz ve şansın, iyimserliğin öne çıkmaya başladığı bir evre yaşanacak. Sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar, kariyerinizle ilgili ışıl ışıl bir dönem başlıyor. Yok ben evdeyim, oturuyorum, zaten kariyerle ilgili bir beklentim yok diyorsanız çok yazık. Çünkü yeni ayda kariyer alanınızda gerçekleşiyor ve Uranüs'le bir kavuşumu var bu yeni ayın. Yani sürpriz bir teklif alabilirsiniz ya da halihazırda çalışıyorsanız sürpriz bir şekilde önünüzün açıldığını fark edebilirsiniz. Ya da bir anda işe çağrılabilirsiniz. Bu tür konular Şaşırtacak, aynı zamanda sevindirecek ama partnerinizin sizin hakkınızdaki endişelerini gidermeyecek. Elbette evliyseniz eşiniz ya da yakınlarınız sizinle ilgili çok ciddi endişeler hissediyor olabilirler. Sizin üstünüzde aşırı kuralcı davranıyor, baskı kuruyor olabilirler. Onları bir miktar dinlemekte fayda var. Öte yandan iş alanınızdaki ve sağlığınızla ilgili bir baskı da vardı. O da ortadan kalkıyor 25'inden itibaren artık yavaş yavaş rahatlamaya başlayacaksınız sevgili aslanlar. Sevgili başaklar ve yükselen burcu başak olanlar dış ticaretle, eğitimle, uzun yolculuklarla bağlantılı pırıl pırıl güneşli günler önünüzde açılmaya başlıyor. Beklentileriniz varsa bunu sağlayacak bir yeni ayda yine 23 Nisan'da gerçekleşecek ve beraberinde birçok sürprizi de getirecek bu yeni ay. <clears throat> İş yaşamınızla ilgili bir takım tahammülsüzlükler olabilir. İş arkadaşlarınızın baskısı, iş arkadaşlarınızın sizi yalnız bırakması veya tek başınıza çok büyük bir iş yükünü üstleniyor olmanız çok muhtemel. Özgürlüğünüz kısıtlanmış gibi hissediyor olabilirsiniz. Ama bu süreç maalesef biraz daha devam ediyor sevgili Başaklar. Ancak çocuklarla ilgili veya aşk yaşamınızla ilgili veya yapmak istediğiniz projelerle ilgili önünüzde bir takım engeller vardı. Belki onlarla ilgili sağlık sorunları yüzünden çok da hareket edemiyordunuz. İşte o tür baskıların da azalmaya başlayacağı bir evredesiniz. Özellikle 25 Nisan'dan sonra son derece rahatlayacaksınız. İçinizdeki o korkular da yavaş yavaş ortadan kalkacak ve hayata atılacaksınız. Bu yeni ay dostunuz Boğa burcunda gerçekleşiyor. O yüzden mutlaka değerlendirmenizde fayda var. Sevgili teraziler ve yükselen burcu terazi olanlar, yeni ay yeni gelirler alanınızda, ek gelirler alanınızda gerçekleşiyor. Ekstra para kazanmaya başlayabilirsiniz. Bu bir. İkincisi, bu alanda artık kafa yormaya da başlayabilirsiniz. Yani bir takım kaynakları nereden sağlayabilirim, sponsorları nereden bulabilirim gibi düşüncelerinizin cevabını artık yavaş yavaş alacaksınız. Öte yandan aşk yaşamınızda bir durağanlık olabilir. Belki partneriniz yok, belki çocuklarınızın sorumluluğu çok, belki bir partneriniz var ama onunla ilgili yapmanız gereken çok şey var. Üstlendiğiniz o şey size bu hafta boyunca biraz ağır gelecek. Bir süre daha bu ağırlığı yaşayacaksınız ve bir anlamda kendinizle de yüzleşeceksiniz. Keşfettiğiniz şeyi de çok seveceksiniz. Çünkü bundan böyle o yüzleşme sayesinde davranışlarınızda, sezgilerinizde, düşüncelerinizde çok önemli değişiklikler yaşayacaksınız sevgili teraziler.
Ev ve yuvayla ilgili işte çok fazla evde kalmakla ilgili bir derdiniz varsa, kalamamakla ilgili bir derdiniz varsa, ailenizden uzak durmakla ilgili bir takım zorunluluklarınız varsa 25 Nisan'dan itibaren hafifliyorsunuz, rahatlıyorsunuz, zorunluluklar ortadan kalkıyor, önünüz açılıyor. Artık biraz daha şanslı, iyimser, ne mutlu hala evim var gelebiliyorum diyeceğiniz bir sürece başlayacaksınız. Sevgili akrepler ve yükselen burcu akrep olanlar, evlilik ve ortaklık alanınıza geçen güneş şöyle bir içinizi, önce içinizi sonra ilişkinizi aydınlatacak. Ancak evle ilgili bir takım problemler var. Ya çok evde kalmak istemiyorsunuz, ya size dar geliyor, ya duvarlar sizi basıyor veya aile içi ilişkilerde bir takım sıkıntılar var. Bunlar bir süre daha devam ediyor. Ama evlilik öncesindeyseniz, evlenmek istiyorsanız evet önünüz açılıyor. Belki kalabalık değil ama 2 kişilik bir evlilik, 4 kişilik işte misafir grubu vesaire 23 Nisan civarında bunu sağlayabilirsiniz. Öte yandan partnerinizle ilgili bir yenilik yapmak istiyorsanız, ilişkinize bir tazelik, yenilik katmak istiyorsanız bu da çok mümkün. Yine Uranüs'ün katkılarıyla 23 Nisan'daki bu yeni ay size epeyce yenilik sağlayabilir. Ya da yakınlarınızdan birini yanınıza almanız veya onun yanına ulaşmanız da yine bu döneme denk gelebilir. Her ne olacaksa bir yandan evle ilgili sorumluluğunuz artacak ama bir yandan da kavuşmaktan dolayı çok büyük mutluluk hissedeceksiniz. Evet, Plüton retrosu yakın çevre alanınızda gerçekleşiyor. Yakın çevrenizle ilgili ya da kardeşlerinizle ilgili bir takım dertler varsa 25 Nisan'dan itibaren ortadan kalkacak. Biraz daha özgür ve rahat hissedeceksiniz kendinizi. Sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, iş alanınızda pırıl pırıl doğan o güneş artık içinizi ısıtabilir. İşle ilgili problemler çözülmeye başlıyor. Hem de büyük bir sürprizle çözülmeye başlayacak. Belki yakın çevrenizin dahil olduğu ama sizi rahatsız eden bir takım problemler var. Bunların da çözümü var ama bu hafta değil. Bu hafta bu alandaki stresinizin biraz daha devam edeceğini görüyoruz. Öte yandan parayla ilgili <clears throat> bir türlü çözemediğiniz sorunlar varsa 25 Nisan'dan itibaren parasal sorunlar da çözülüyor. Parasal sorunların çözümüyle birlikte özgüveniniz de yükseliyor sevgili yaylar. Bu hafta özellikle iş ve sağlık alanında yenilik yapabilirsiniz. Parayla ilgili problemlerinizi de çözebilirsiniz.
Sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, aşk alanınıza güneş geçiyor ve orada bir yeni ay doğuyor. Nasıl olacak derseniz hiçbir fikrim yok çünkü Uranüs yeni ayla bağlantıda ve Uranüs'ün parmağının olduğu her şey öngörülemez, tahmin edilemez diye literatüre geçer. Öngörülemez bir şekilde aşık olabilirsiniz. Tahmin edemeyeceğiniz bir şekilde bir insanla tanışabilirsiniz ve gerçek bir ilişki başlatabilirsiniz. Mali konulardaki problemler bu hafta hemen çözülmüyor ama o noktada da bir takım sarsıntılar yaşayacaksınız. Çözüme dönük sarsıntılar. Yani sarsıldıkça çözüm için bir adım daha atıyor olacaksınız ki atmalısınız da, disiplinli davranmalısınız. 25 Nisan'dan itibaren Plüton artık burcunuzda retro harekete geçiyor. Başkaları üstünde kontrolcü tutumunuzdan vazgeçeceksiniz. Biraz daha iyimser, biraz daha rahatlamış hissedeceksiniz. Bu ölüm ve ölüm korkusu, ölüm ötesi problemlerle ilgili düşünceleri artık bir kenara bırakacaksınız. Sevgili kovalar ve yükselen burcu kova olanlar, ev ve yuva alanınıza yerleşen güneş orada bir yenilik yapmanızı sağlayacak. İnanılmaz bir şekilde bir tık daha konforunuzu arttıracaksınız. Belki sürpriz bir ev hediyesi gelebilir size. Belki almak istediğiniz, yapmak istediğiniz bir şey, bir eleman ya da kendi başınıza halledeceğiniz küçük yenilikler, her ne yapacaksanız konforunuzu artıracak ve gerçekten size çok iyi gelecek. Bir yandan baktığımızda yalnızlık gitgide üstünüze gelebilir ve bundan rahatsızlık da duyabilirsiniz. Her şeyi yalnız başınıza yapmak sizi rahatsız edebilir. Ama şu 2 yıllık dönemi yalnız başınıza geçirmeyi başarırsanız eğer, sadece bu hafta değil, bu hafta sürecek bu sert açı ama Satürn'ün burcunuzdaki konumu Aralık'tan sonraki 2,5 yılı kapsıyor. En azından 2 yıllık dönemi yalnız geçirmeyi başarırsanız çok büyük bir hediyeyle, büyük bir güçle bu evreden çıkmış olacaksınız. Evet, evle ilgili bir yenilik var. Belki çok küçük bir hediye, belki bir dekoratif değişiklik, belki çok büyük bir taşınma, belki bir mülk alma gibi. Bir şeyin içine sürpriz bir şekilde dahil olacaksınız ve Plüton artık 12. evinizdeki baskısını azaltıyor 25 Nisan'dan itibaren. Nedir 12. ev? Kendinizi bir hapiste hissetme hali, kendinizi bir cenderede hissetme hali, çok hasta hissetme hali veya hastalık korkusu gibi birçok travmatik şey veya hastalık yaşadığınız, atlattığınız travması kaldı. Birçok travmatik şeyden tamamen özgürleşiyorsunuz. Bu anlamda oldukça güzel ve olumlu bir hafta. Geldik balıklar ve yükselen burcu balık olanlara. Evet, yakın çevrenizde doğan güneş artık çevre değişikliğinin zamanı geldi diyor. Biraz daha belki genişlemek isteyebilirsiniz ya da hiç ummadığınız bir takım arkadaş grupları içinde kendinizi bulabilirsiniz. Hatta bu gruplar Tamamen sosyal medya üstünde de olabilir. Mutlaka yüz yüze görüşmek değil çünkü Uranüs'le bağlantılı bir yeni aydan bahsediyoruz ve Uranüs teknolojiyle ilgilidir aynı zamanda. Bu tip gruplar, çevreler, güzel dostluklar veya kısa bir seyahat, belki yurt içi ticaretin önünün açılması gibi birçok ihtimal var. Sürpriz olacak bu ihtimaller ve yolunuz açılacak. Tabii ki bir yandan içinizde bir karamsarlık, bir endişe, önünüz açıldıkça da endişeniz artacak. Acaba bunu yapabilir miyim? Şimdi yapabilir miyim? Peki ben bunu yaparsam bir takım pürüzler, hastalıklar olmaz mı gibi kaygılarınız yükseliyor. O kaygı yüksekliği hemen geçmiyor. Önümüzdeki ay geçecek ama ben derim ki bu yol neyse kısa yol, ona gidin. Bu ticaret neyse onu yapmak istiyorsanız yapın. Bir kitap yazıyorsanız yazın. Ama bunu çok hızlı yapın. Özellikle 23 Nisan çevresinde yapın ki sonucu da beklediğinizden güzel olsun. Dostluk, arkadaşlık alanınızda Plüton, Jüpiter kavuşumu vardı. Belki arkadaşlarınızın çok farklı bir yönünü gördünüz. Belki destekleyenlerin dışında aslında kıskananlar, gizli düşmanlık yapanlar veya sizin duygularınızı kontrol etmek isteyenler, sizi manipüle etmek isteyenler veya üstünüzde farklı niyetleri olan arkadaşlar olduğunu anladınız. 25 Nisan'dan itibaren artık dostluk, arkadaşlık kavramınızı bir kenara bırakıp rafa kaldırıp üstünde çok düşünmeyecek, size iyi gelen, hafif, eğlenceli insanlarla ve daha rahat ettiğiniz, ruhunuzu hafifleten insanlarla daha çok görüşmeye karar vereceksiniz. Onlardan bir zarar gördüyseniz eğer bu zararı giderebileceğiniz çeşitli olasılıklarda önünüze açılacak sevgili balıklar. Evet, bu hafta böyle ama Mayıs ayında burcunuzda çok büyük hareketlilik var. Özellikle Neptün'ün birçok sert açısı var. Daha hareketli bir ay olacak. Bu sert açılarda da siz de gitgide sertleşeceksiniz. O yüzden bu yeni ayın yumuşacık tatlı sürprizlerini iyi değerlendirin dilerim. Instagram'a da bekliyorum efendim. Instagram hesabım Su Karakuş. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.